Gerçek manada Demirhanlı olmak çok zor çünkü.
Valla teselli edemeyeceğim kardeşim. Senin işin çok zor.
Oğlumla evlenince Demirhanlı soyadını sadece nüfus cüzdanında mı taşıyacaksın?
Perihan, Hira'yı öldürmek isterken kendisi ölecek. Böylece hepimiz sonunda Perihan'dan kurtulacağız. Ayrıca önümüzdeki bölümde sıra Afife ile Neva'ya gelecek. Çünkü Neva son bölümde Perihan ile gizlice konuşuyordu. Tam o sırada Afife, Neva'nın Perihan ile işbirliği yaptığını öğrendi. Bunun sonucunda da Afife, Neva'ya, demek her şeyi sen planladın, dedi. Neva, gerçeklerin ortaya çıkacağından çok korktu. Önümüzdeki bölümde Neva, gerçeklerin ortaya çıkmaması için Afife'nin kafasına sert bir cisimle vuracak. Bunun sonucunda Afife yere düşüp bayılacak. Afife'nin bayılmasıyla Şevket, onu hemen hastaneye götürecek. Ama Afife felç kalacak. Yani Afife, gerçekleri Orhun'a anlatamayacak. Ya da Afife hafızasını kaybedecek. Bunun sonucunda ise Hira ile Orhun'u bu sefer de Neva tehlikesi bekleyecek. Ama Neva kötülük ettikçe kendi sonunu getirip Hira ve Orhun'u daha da çok yakınlaştıracak. Böylece dizimizdeki aşk sahneleri başlayacak. Hatta Afife iyileşecek ve gerçekleri Orhun'a anlatacak. Orhun ise Neva'yı cezalandırıp hapse gönderecek. Ayrıca Orhun, Hira ile birlikte balayı tatiline bile gidecek.